Bencil Dev. Çocuklar her öğleden sonra okuldan dönerlerken devin bahçesine girip oynarlardı. Yumuşak yeşil çimenleriyle geniş ve çok güzel bir bahçeydi burası. Çimenlerin arasından birçok yerde yıldızlar kadar güzel çiçekler görünüyordu. Ayrıca ilkbahar geldiğinde pembe ve inci renginde narin çiçeklerle bezenen, sonbaharda ise bolca meyve veren 12 şeftali ağacı vardı. Kuşlar ağaçlara konup öyle güzel şakıyorlardı ki çocuklar sık sık oyunlarını bırakıp onları dinliyorlardı. Burada ne kadar mutluyuz diyorlardı birbirlerine. Bir gün dev geri döndü. Cornwall'daki dev arkadaşının yanına gitmiş ve orada 7 yıl kalmıştı. 7 yılın sonunda söyleyeceklerinin hepsini bitirmiş olarak şatosuna döndü. Zaten söyleyecek çok bir şey de yoktu. Evine geldiğinde çocukların bahçede oynadığını gördü. "Ne yapıyorsunuz burada?" diye kaba bir şekilde bağırınca çocuklar çil yavrusu gibi dağıldılar. "Benim bahçem, benim bahçemdir," dedi dev. "Herkes bunu bilir ve içinde benden başka kimsenin oynamasına izin vermem." Bunun üzerine bahçenin etrafına yüksek bir duvar ördü ve duvara da bir tabela astı. İzinsiz girenler cezalandırılacaktır. O çok bencil bir devdi. Artık zavallı çocukların oynayacak yerleri kalmamıştı. Yolda oynamayı denediler ama yol çok tozlu ve taşlı olduğu için hoşlarına gitmedi. Dersleri bittiğinde yüksek duvarın etrafında dolanıyor ve içerideki güzel bahçeden söz ediyorlardı. Birbirlerine orada ne kadar mutluyduk diyorlardı. Sonra ilkbahar geldi, her yer küçük çiçekler ve küçük kuşlarla doldu. Sadece bencil devin bahçesinde mevsim hala kıştı. İçinde çocuklar olmadığı için kuşlar orada ötmek istemiyorlardı ve ağaçlar çiçek açmayı unutmuşlardı. Bir keresinde güzel bir çiçek çimenlerin arasından başını çıkardı fakat tabelayı görünce çocuklar için o kadar üzüldü ki tekrar yerin altına girdi ve uykuya daldı. Bu durumdan memnun olanlar sadece kar ve kırağıydı. İlkbahar bu bahçeyi unuttu dediler birbirlerine. Bütün seneyi burada geçirebiliriz. Kar büyük beyaz peleriniyle çimenlerin üstünü örttü, kırağı da tüm ağaçları gümüş rengine boyadı. Kuzey rüzgarını onlarla kalması için davet ettiler, o da geldi. Kürklere sarınmış kuzey rüzgarı bütün gün bahçenin üzerinde gürledi ve bacaları aşağıya uçurdu. "Burası çok eğlenceli bir yer," dedi. "Dolu'yu da davet etmeliyiz." Böylece Dolu da geldi. Her gün 3 saat boyunca şatonun çatısını çınlattı, kiremitlerin çoğunu kırdıktan sonra bahçeye inip olabildiğince hızla dönüp durdu. Griler giymişti ve buz gibi üşütüyordu.
Bencil dev, "Baharın gelişi neden gecikti anlamıyorum," dedi. Pencerede oturup beyaz soğuk bahçesine bakarken, "Umarım hava ısınır." Fakat ilkbahar gelmedi. Yaz da. Sonbahar her bahçeyi altın meyvelerle süsledi fakat devin bahçesine hiç uğramadı. O çok bencil dedi. Böylece devin bahçesinde hep kış oldu. Kuzey rüzgarı ve dolu ve kırağı ve kar ağaçların arasında dans edip durdular. Bir sabah dev yatağında uyanık yatıyorken çok hoş bir müzik duydu. Ezgiler kulağını öylesine okşuyordu ki kralın müzisyenlerinin geçtiğini sandı. Oysa penceresinin dışında şarkı söyleyen küçük bir keten kuşuydu sadece. Fakat bahçesinde öten bir kuş duymayalı o kadar uzun zaman geçmişti ki kuşun ötüşü dünyadaki en güzel müzik gibi geldi kulağına. İşte o zaman dolu başının üstünde dans etmeyi, kuzey rüzgarı da gürlemeyi bıraktı ve açık pencereden nefis bir koku içeriye girdi. "Sanırım sonunda bahar geldi," dedi dev, yataktan fırladı ve dışarı baktı. Bir de ne görsün? Bahçesi harika bir yer olmuş. Duvardaki küçük bir delikten içeriye giren çocuklar ağaç dallarında oturuyorlardı. Görebildiği her ağaçta küçük bir çocuk vardı. Ağaçlar da çocuklar geri döndüğü için o kadar sevinmişlerdi ki kendileri